Peki efendim. Şimdi bir de şunu sormak istiyorum. Türkiye'nin enerji güvenliği ile ilgili. Türkiye'nin böyle bir sorunu var mı? Ee, ve ucuz enerji için Türkiye mesela hangi adımları atmalı? Bu da çok e, önemsediğimiz konuların başında geliyor.
Şu anda malum hepsi de takip ediyorsunuzdur. GES'le ilgili GES, R E S, H E S ciddi anlamda atılım yaptı ülkemiz. Çok ciddi de e, projeler yapıldı Türkiye Cumhuriyeti Devletimizde. O yüzden bu da ciddi anlamda yani yine elektriği etkileyen şey de petrol. Yani yine akaryakıtla ilgili. E orada buna doğalgaz fiyatlarının artması, petrol fiyatlarının artması enerji maliyetlerimize yansıdı. Bizim ülkemiz e, bu H E S, GES, R E S'le e, elektrik sorunu dışa bağımlılığı çözebileceğine inanıyorum ben. Bu çok uzun vadede olmayacaktır inşallah. Yakın zamanda Türkiye'nin enerji güvenliği, enerji sorunu da ortadan kalkacaktır. Ben buna inananlardanım. Buna çok yürekten inanıyorum.
Peki ucuz, ucuz enerji için mesela hangi adımlar atılmalı? Çok, çünkü enerji çok pahalı.
Mesela şu anda bizde, şimdi bizde var bu. Yine yeniden düzenleme yapıldı. Ee, istasyonlarımızdaki kanopi diye tarif ettiğimiz, yani akaryakıt pompalarının üzerini kapatan üniteden bahsediyorum. Bizde kanopi diye tarif edilir. Ve binaların çatılarına dahil GES projesi kurulma konusunda yeni düzenleme yapıldı. Artık işletmelere kendi elektriğini kendi üretebilecek ve kullanabilecek. Oradan güneşten artık e, faydalanacağız. Kendi enerjimizi, kendi tüketimlerimizi oradan karşılayacak bir model oluştu. Bu da çok doğru bir model. E, bizim için de çok önemliydi bu. E, inşallah bu meslektaşlarımızın birçoğu bu uygulamaya başladı.
Hayata geçmesi ne kadar sürer?
Düzenleme yapmaya başladı. Efendim?
Hayata geçmesi ne kadar sürer? Kullanılabilir hale gelir.
Çok kısa zamanda, yani bu bahsettiğim bir istasyonun e, kanopisinin yani GES'e çevrilmesi, güneşten faydalanmasının için ihtiyacı olan süre en uzun süre on beş gün.
Ha, öyle mi? Ha, peki. Var mı efendim başka eklemek istediğiniz bir şey? Bizim tabii gözümüz kulağımız akaryakıt fiyatlarında.
Eklemek istediğim şey şu, e, eklemek istediğim şey şu, e, ben tüm piyasa oyuncularını şeffaf, adil bir çalışma ve sektörün tüm paydaşlarını bu şeffaf anlayışla e, ticaretini yapmaya davet ediyorum.
Doğru bir davet.
Ve hiç kimse merak etmesin, Türkiye'de akaryakıt problemi olmaz, akaryakıt krizi çıkmaz. Biz zarar ediyoruz, iflas ediyoruz ama bu sorunumuz çözüleceğine inanıyorum. Çok yakın zamanda, çok kısa zamanda akaryakıt bayilerinin sorunları da çözülecek.
Ya inşallah öyle olur da yani mesela sene iki bin yirmi ikide efendim insanların e, gece on iki olmadan ara, e, benzin, akaryakıt istasyonlarının önünde upuzun kuyruklar oluşturduğunu görmek de istemiyoruz.
El ele hep birlikte.
Yani o fotoğrafı da görmek istemiyoruz. Kendimiz de o fotoğrafın içinde yer almak istemiyoruz. Tabii ki e, sizler de mağdur olun istemiyoruz. Tez vakitte kısa, kısa zaman içerisinde bu fahiş artışların önüne geçilebilmesini umuyoruz. Tüm dünyada yaşanıyor bu sıkıntı diyorsunuz.
Evet, yani şu anda düşüşe geçmeye başladı. Petrol fiyatları düşmeye başladı. Bu düşüşler de bizim tüketimimize yansıyacak. Ama bizim akaryakıt bayilerinin sorunu petrol fiyatlarının düşüşüyle artışıyla da ilgili çok alakalı da değil. Petrol fiyatlarının çıkması finansman ihtiyacımız doğuruyor ama bizim sorunumuz akaryakıt bayilerinin sorunu kar marjıyla ilgili Simge Hanım.
Evet.
Yani bizim karlarımız matbu olduğu için karlarımızın yüzdeye çevrilmesini, yüzde olarak hesaplanmasını, yüzdesel verilmesini, bu elektronik satışlar, otomasyonlu satışlar diye bir kavram var bizde. Orada dağıtım şirketlerinin yaptığı çok ciddi indirimler var. Bu indirimlerden bayilerin muaf tutulmasını, bayileri bu indirime dahil edilmemesi konusunda çalışmamız var. Akaryakıt sektörüne uygun bir kredi kartı komisyonu belirlenmesi ve bu sektörün bu mağduriyetin giderilmesi konusunda bir çalışmamız var. Daha doğrusu hükümete, kanun yapıcıya, düzenleyici kuruma bir talebimiz, başvurumuz var. Bu sorunlar çözüldüğünde hem tüketicinin mağduriyeti hem de sektörün mağduriyeti giderilecektir. Bunu söylemek istiyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum İmran Okumuş, Petrol Ürünleri İşverenleri Sendikası Genel Başkanı, yayınımıza katıldınız. Güzel de haberler verdiniz. İlk pazartesiden itibaren inşallah akaryakıt fiyatlarındaki düşüş pompa fiyatlarına da yansır. Dolayısıyla vatandaşın mağduriyeti bir nebze olsun geri gelmiş olur. Biz de sizinle bu güzel haberlerde görüşmüş oluruz ama müjde niteliğinde de bir haber verdiniz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun efendim, teşekkürler. Yine